Ne içindeyim zamanın ne de üst bütün dışında yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil Başım sükutu öten uçsuz bucaksız değirmen İçim muradına ermiş abasız postsuz bir derviş Kökü bende bir sarmaşık olmuş dünya sezmekteyim Mavi Masmavi mavi bir ışık ortasında yüzmekteyim Mavi Mas mavi bir ışık ortasında yüzmekteyim.